Seni sevmek, şarkı dinlemek gibi. Benim şiirimde yardın be gönül. Hüssam makamında inlemek gibi. Bestemi övmeye sardın be gönül. Kahrımdan öldürdün, sen bilemezsin. Gölge gibi üstümde vardın be gönül. Soğuyan yüreğimi ah silemezsin. Parça pinçik ettin, kırdın be gönül. Türküler söylerdi dağlar ile. Her gün dinlerdim sırdın be gönül. Yaşlar yanaklardan dökülür dile. Sesin kulağımda, derdin be gönül. Fısıldar do re mi solü unutma. Nota sözler söyler, birdin be gönül. Heceleri okur, ritmi uyutma. Satır satır yazdın, yardın be gönül. Nene Sultan dinler kelme sözü. Hatır gönle çare erdin be gönül. Özüm de yürekte, alevli közü. Halden sözden anlamaz, serdin be gönül. Halden sözden anlamaz serdin be gönül, demiş Zeynep Saylan kalemi.